Evet, hocamız koronavirüsü falan dinlemiyor. Açık alanda Çınarcığımızın meydanı burası bakın. Çınarcığımızın meydanı. Meydanda namaz kılıyor. Kankim canlı yayın Fehmi'den yapıyorum. İstersen gel, Münevver çağırdı ya bunu canlı yayına. Bu bak kanki. Bu canlı yayın. Şu sol elimdeki.
Bende niye çıkmıyor canlı yayın?
İstersen al kankim bak. Münevver çağırdı beni dükkanda tek ya. Bu canlı yayın.
Ben çekemem. <laughs> Dur ben resim alacağım. Birkaç tane resim karesi alayım.
Sen resim al, onu bana atman lazım.
Abim şimdi video seyrederken resmini çekeriz istediği telefonu, tamam.
Tamam tamam. Çek çek. Yani virüs namaza engel değildir. Siz niye gelmediniz? Ha?